Teknolojiden ufak bilgilerden hepinize merhaba. Bugün sizlere oyunlarda ya da herhangi bir programda nasıl F P S'inizi yükseltebileceğinizi ya da o programın nasıl hızlı çalışabileceğini göstereceğim. Bunu grafik ayarıyla yapacağız. Bunu size şimdi gösteriyorum. İlk önce Valorant'ta deneyelim. Valorant'a geliyorum. Sağ tıklıyorum. Dosya konumunu aç diyorum. Ve karşımıza Riot Client dosyası açılıyor. Bizim işimiz burayla değil maalesef ki. Riot Games yazan, yani buraya tıklıyoruz. Burada Valorant'ın klasörü var. Valorant'ın klasörüne tıkladıktan sonra buraya Live klasörü gözüküyor. Ama bizim işimiz Live klasörüyle değil. Buraya Valorant'ta nokta exe diyoruz. Bildiğiniz Valorant'ın normal dosyaları çıkacak. Şimdi gördüğünüz gibi dört tane dosya çıktı önümüze. Ama bizim işimiz tabii ki Valorant ve Valorant bin altmış dört Shipping ile olacak. Çünkü Valorant'ın dosyaları, yani oyun oynarken asıl görev yöneticisinde arkada çalışan bunlar. Şimdi Valorant bin altmış dört Shipping var mesela. Burada şu Valorant içindeki arama sonuçları değil mi? Buraya bir kere tıkladığımda karşıma bu dosyanın linki, yani bu dosyanın konumu. Bunun konumunu C T R L C yapıp kopyalayıp kapatıyorum. Ondan sonracığıma buraya geliyorum. Hatta buraya, aynen buraya geliyorum ve grafik yazıyorum. Grafik. Ve karşıma benim grafik ayarları çıkıyor. Buna bir kere tıklıyorum. Ve grafik ayarları, grafik performans tercih, bir uygulama kullanırken daha iyi performans veya pil ömrü arasında seçim yapın. Değişiklikleriniz etkili olması için uygulamayı yeniden başlatmanız gerekebilir. Şimdi ben bunu daha önce yapmıştım. Valorant'ta, Visual Studio'da, Google'a bile yaptım. Yani Google'a yapmanıza gerek yok bu arada, ben öylesine yaptım. Şimdi burada normalde nasıl oluyor? Buraya göz atlıyorsunuz ve burada yapıştırdığımız bir link var. Bunu eklememiz gerekiyor. Şimdi karşınıza böyle bir dosya açılacak. Ne olduğunu bilmiyorsunuz. Buradaki yine aynı şekilde boş bir yere buna tıklıyorsunuz. Buradaki şeyi siliyorsunuz ve az önceki kopyaladığımız linki C T R L V yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Valorant şey çıkıyor. İleri diyoruz ve gördüğünüz gibi Valorant'ın klasörleri, dosyaları çıkıyor. Buradan seçmemiz gerekenler Valorant ve bir daha gelip Valorant bin altmış dört Shipping'i seçmek. Sonrasında ben eklediğim için eklemeyeceğim. Valorant'ı düz eklediğinizde Bootstrapped Packed Game diye bir şey çıkıyor. Buna burada seçenekler. Seçenekler dedikten sonra grafik performansı için neyi tercih ediyorsunuz diyor. Arkadaşlar burada şöyle bir şey vardır. Eğer ki harici bir ekran kartınız var ise harici ekran kartınızın performansını, grafik performansını seçersiniz. Ama ben de burada gördüğüm gibi G P U Intel H D Graphics diyor. Yani ne bu? Benim işlemcimde bir ekran, yani benim bilgisayarımda bir ekran kartı yok. İşlemcinin grafik biriminin performansını seçiyorum.
Yani şu an ben aslında ekran kartı değil de işlemcinin grafiklerin performansını seçiyorum. Sizde eğer ekran kartı varsa örneğin atıyorum burada R X beş bin beş yüz X T, değil mi? Burada grafik olarak G P U ne gözüküyorsa o gözükecek. Yani sizin burada mesela R X beş bin beş yüz X T, R T X iki bin altmış, G T X bin seksen gibi bir şeyler yazabilir. Ben de böyle. Sonra burada yüksek performans, eğer pil tasarrufu seçmek isterseniz pil tasarrufu ya da otomatikte bırakabilirsiniz. Ben genelde yüksek performans ve yüksek performans isteyenler yüksek performans seçip kaydet dediği zaman oyunun bir tık daha F P S'inin arttığını fark edeceksiniz. Çok minimal artar, öyle on F P S, yirmi F P S arttıracağını söylemem. Taş çatlasın beş ila yedi F P S ortalama bir artış sunar size. Sadece grafik performansını, grafik kartınızın, grafik biriminizin performansını değiştirir. Sonra bir tane daha o Valorant'tan gittiğinizde mesela Valorant bin altmış dört Shipping Exam. Buna da seçenekler değil, yüksek performans değil. Kaydedersiniz, oyununuz birazcık daha yüksek performansla çalışacak. Tekrardan söylüyorum, bunlar on ila yirmi F P S gibi devasa bir artış yapmaz. Ortalamada beş ila yedi F P S arası bir artış yapabilir. O da tahmini değerlerdir. Yani gerçekten bunu yapıp oyununuzun ne kadar F P S değeri aldığını yorumlarda belirtebilirsiniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşürüz.